Yiğit. <laughs> Batu. Batu. Batu vurdu, emir çıkardı. Bravo. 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 14 yıldır futbolun içerisindeyim. Yani bir ara futbolu bırakma gibi bir durumum olmuştu. Daha önce oyuncu olarak oynuyordum. Sonradan kaleci olarak devam ettim. Ve sonradan hem para ihtiyacım olduğu için hem de bu işi mükemmel yaptığım için bunu kiralık kaleci olarak başladım. Daha önce ben de oyuncuydum bildiğiniz gibi. Oyunculukta bir rahatsızlığım oldu. O yüzden bıraktım ve geri dönemedim oyuncu olarak. Daha sonrasında kaleci olarak geri döndüm ve tabii ki birisinden maç baş maç sonu para alırsan yani kiralıyorlarsa seni sen bunun sorumluluğunu zaten alma alıyorsun. Aslında rahatım kalede çünkü artık e, tam kiralık kalecilik olayını 2 yıldır yapıyorum. Yani nerede ne yapmam gerektiğini biliyorum. Olumsuz oluyor <laughs> normal olarak <laughs> ama bunu yapmamaya çalışıyorum. Tabii ki her oyuncunun, her insanın bile hatası vardır. Yani çok az yapmaya çalışıyorum. Neredeyse yapmıyorum denilebilir. Olunca da <laughs> mesela çok büyük bir hatalarım olsa mesela para almam sonunda olay biter mesela. Ya da en fazla çağırmazlar olay biter. Ya ben Antalya'ya 5 aydır geldiğim için burada bir sayfa açtım. Instagram sayfası. Oradan yazıyorlar. Numaram var. Yani beni maçı çağırıyorlar. Haftada Antalya'da 2-3 maçım oluyor neredeyse çünkü yani çok tanınmadığım için ama Bakü'de yaptığımda mesela bir hafta için hatta geçen sene en son 20-15 hafta için 20-15 maçım olduğunu hatırlıyorum. E güne 2 tane 3 tane rahat maçım oluyordu. 50-100 lira arası oluyor. Yani maç başı evet 50-100 lira civarı oluyor. Eldivenler olmazsa olmazım ekmek tekne. <laughs> evet mesela maçı çağırdılar. 50 manata davet etmişlerdi. Kazarsak 50 manat vereceklerdi. Ben o maç gol bırakmadım. 100 manat verdi mesela. Niye bu diyedim. Prim dediler. Çünkü hiç gol bırakmadın. Belki de hayatımın en iyi halı saha maçlarından biriydi yani. Bir maça çağırdılar. Para iyi vereceklerdi. 50 manat yine. Mesela o, gol, o oyun çok gol bıraktım, rahatsızdım mesela. Rahatsız olduğum zamanlar bile gidiyorum, bu benim sevgimden zaten. O maç mesela kötü durmuştum, çok utandım mesela. Çünkü benim durduramadığım, yani benim tutabileceğim golleri bıraktım. Sonuç olarak para neredeyse almadım yani. Ya ben istemedim zaten.